Merhaba, programın sol menüsünden stok hareketleri sekmesine geliyorum. Üst listede mouse'un sağ tuşuna tıklıyoruz. Yeni, irsaliyeler, satış diyoruz. İrsaliyeyi hangi firmaya keseceksek ünvanı kısmının yanında bulunan aşağı ok işaretine basıyoruz. Karşımıza cari kartlar listesi çıkıyor. Eğer ki cari kartınız tanımlı değilse mouse'un sağ tuşuna tıklayarak yeni kart diyerek tanımlayabilirsiniz. Daha önce tanımladığım cari kartımın üzerine gelerek çift tıklıyorum. Alt alanda mouse'un sağ tuşuna tıklıyorum. Stok listesi diyorum. Karşımıza stok kartları listeleniyor. Eğer ki stok kartınız burada tanımlı değilse mouse'un sağ tuşuna tıklayarak yeni kart diyerek tanımlayabilirsiniz. Stoğumun üzerine geliyorum ve çift tıklıyorum. Miktarını yazıyorum. Birim fiyatını yazıyorum. Bir alt satıra inebilmek için klavyemde bulunan aşağı ok işaretine basıyorum. İkinci kalem ürününüzü eklemek için mouse'un sağ tuşu ya da F10 kısa yolu ile stok listesini açabilirsiniz. Diğer ürünümün üzerine geliyorum ve çift tıklıyorum. Miktarını yazıyorum. Birim fiyatını yazıyorum. Tüm bilgilerimi girdikten sonra satış irsaliyesini kaydediyorum. Stoklardaki durumunu inceleyelim. Sol menüden stoklar sekmesine geliyorum. Kontrol ettiğim takdirde mouse ve kulaklığımdan herhangi bir mevcut yoktu, sıfırdı. Mouse'dan 2 adet, kulaklıktan 5 adet çıkışını yaptığım için şu anda -2 ve -5 olarak güncellenmiş oldu. Sizler de bu şekilde programa satış irsaliyenizi tanımlayabilirsiniz.